Dilara, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Dilara, senin bir influencer marketing şirketin var. Teamfluencer.
Evet.
Ama bize şeyi anlatır mısın? Dilara Bostancıoğlu kimdir? Nedir? Ne yapmıştır şimdiye kadar?
Tabii ki. Dilara Bostancıoğlu 25 yaşında bir girişimcidir. Girişimciliğe yaklaşık 9-10 sene önce henüz lise yıllarındayken başladım. 15-16 yaşlarındaydım. Kabataş Erkek Lisesi'nde okuyordum. Ve girişimci olmaya karar verdikten sonra aslında bütün hayallerim girişimcilik üzerine olmaya başladı. Lisede başladığım girişimcilik serüvenimde aslında ilk olarak kendi yaşadığım bir probleme çözüm üretmek üzere bir iş kurmuştum.
Neydi o problem?
Ben çok etkinlik düzenliyordum. Okulumda bir kulüp kurmuştum, girişimcilik kulübünü ve etkinlik düzenlerken etkinliklere sponsor bulmanın ne kadar zor bir süreç olduğunu fark ettim. Ve bunun için de sponsor olan markalarla etkinlik düzenleyicileri bir araya getiren bir web sitesi kurmaya karar verdim lisedeyken. Sonrasında okuldan çıkıp markalarla görüşmeler yapıyordum. Markaların pazarlama dünyasındaki gerçek problemlerini anlama fırsatım olmuştu. Ve bununla birlikte bizim kuşağımızda sosyal medya kullanımı gittikçe aktifleşmeye başlamıştı. Ve markaların yaptıkları reklamların oldukça geleneksel kalıplarda kaldığını fark ettim. Ve aslında hani sosyal medyada çok büyük bir potansiyel olduğunu, influencer pazarlamanın çok daha büyüyeceğini öngördüm.
O zamanlar daha küçük bir pazardı değil mi bu?
Evet, aynen. O zaman çok küçüktü. Hatta yani mikro influencerlar bile yeni yeni duyuluyordu. Ve biz sektöre nano influencer diye bir kavram getirerek başladık aslında. Yani benim amacım şöyle özetleyebilirim. Başka bir platformla uğraşıyorken, markaların yine pazarlama dünyasındaki bir ihtiyacını çözmeye çalışıyorken sosyal medyanın da farkına vararak influencer pazarlamanın çok daha büyüyeceğini öngördüm ve tamamen Teamfluencer'a odaklanmaya başladım. Yani aslında lisedeyken girişimcilik anlamında birçok farklı projem olmasına rağmen son projem Teamfluencer benim gerçekten tutkuyla çözebileceğim bir problemi, markaların çok büyük kanayan yarasına çözüm üretiyordu bence. O yüzden tamamen Teamfluencer'a odaklanmaya başladım. İlk kurduğumda da lise son sınıftaydım bu arada. Teamfluencer markaların hangi problemini çözüyordu? İlk aşamada bahsettiğim gibi nano influencer hareketini başlattık Türkiye'de ve dünyada. Nano influencer dediğimiz kişiler de aslında hani hepimizin bildiği influencer kavramının aksine, çünkü influencer deyince herkesin aklına yüz binlerce takipçisi olan, çok sayıda takipçisi olan, sürekli markalarla işbirliği yapan profiller canlanıyor. Ama nano influencer dediğimiz kişiler aslında takipçi sayısı o kadar da yüksek olmayan, işte 1000 takipçi ile 10.000 takipçi aralığını verebiliriz örnek olarak. Influencer olma kaygısı olmayan, sosyal medyayı günlük hayatında aktif bir şekilde kullanan kişiler nano influencerlar.
Ve nano influencerlar aslında hepimizin çevresinde olan arkadaşları olabilir. Yani herkesin çevresinde bir nano influencer vardır ve biz bunun gücünü keşfettik ve markalara dedik ki siz aslında sosyal medyada hedef kitlenize ulaşmanın en doğru yolunu, en samimi ve en güvenilir yolunu nano influencerlarla bulabilirsiniz. Yani markanızın hedef kitlesinden olan yüzlerce nano influencer aynı anda sizin markanızdan bahsedebilir ve sizi organik bir şekilde viral haline getirebilir umuduyla yola çıktık. Ve bununla birlikte gün geçtikçe tabii ki bizim sektörümüzün dinamikleri her gün değişiyor. Sosyal medyadaki trendler değişiyor. Biz kendimizi trendlere adapte olan konumda değil, trend yaratan konumda bulduk. Çünkü nano influencer trendini de ilk olarak biz başlattık. Ve günümüzde yapay zekanın bu kadar da hayatımızın içinde olmasıyla birlikte aslında yapay zeka bizim işimizde bir eklenti değil, şu an tam işimizin kalbinde ve temelinde oturuyor.
Siz nasıl kullanıyorsunuz yapay zekayı?
Biz markaların ve influencerların işbirliği sürecini tamamen otomatize hale getiren bir platform inşa ettik. Aslında sadece platform da demiyoruz, biz bir ekosistem inşa ettik. Bu ekosistemde markalar bizim platformumuzu kullanarak influencer işbirliklerini yapay zeka destekli bir şekilde tamamen otomatize ve efektif bir şekilde yönetebiliyorlar. Yani markaların aslında influencer pazarlamaya dair hiçbir know-how'ı olmasa dahi bizim platformumuza geldiklerinde sıfırdan tamamen hızlı, efektif, otomatize bir şekilde ve veri odaklı bir şekilde tüm işbirliği sürecini yürütebiliyorlar. Influencerlar da aynı şekilde nano influencer'dan makro influencer'a kadar tüm influencerlar bizim platformumuz üzerinden markalarla işbirliği yapabiliyorlar. Ve onların da aslında bu güzel marka, büyük markalarla işbirlikleri yapmasına bir ortam sağlamış olduk. Tabii ki hani en büyük markalarla çalışıyoruz bu arada. İşte Pepsi, McDonald's, L'Oreal, Amazon gibi birçok yerel ve global markayla çalışıyoruz. Ama bizim işimizin en güzel yanlarından biri biz hizmetimizi startuplara ve KOBİ'lere de erişilebilir hale getirdik. Yani Teamfluencer'ın bünyesinde evet globalin en büyük markaları var ama aynı zamanda piyasaya yeni çıkmış, gençlerin kurduğu veya bir atıyorum bir kadının kurduğu bir marka da olabilir. Yani Teamfluencer sayesinde onlar çok daha uygun maliyetli bir şekilde pazarlama süreçlerini otomatize bir şekilde yönetebiliyorlar.
Globale demişken bir oradan devam edelim isterim. Globale açılmak Türk bir influencer marketing şirketi için nasıldı? Nasıl zorluklar yaşadınız? Nasıl bir deneyim?
Kesinlikle zor bir süreç. Özellikle ilk operasyonunuz Türkiye'de başladıysa, çünkü bizim sektörümüzde her pazar farklı dinamiklere sahip. Yani Türkiye'deki influencer pazarlama dinamikleriyle Amerika'daki influencer pazarlama dinamikleri birbirinden çok farklı. Ama bizim oluşturduğumuz teknoloji sayesinde biz aslında tüm pazarlara adapte olabilen bir ve ölçeklenebilen bir teknoloji ürettiğimiz için diğer şirketlere nazaran aslında daha kolay bir şekilde açılabiliyoruz. Çünkü bizim işimiz teknoloji işi. Bu yüzden de aslında bir tıkla biz Amerika'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, Asya pazarına açılabilen bir platform inşa ettik.
Ama tabii ki o pazarda da lokalleşebilmek için oraya gidip orada etkinlikler düzenlemek gerekiyor, orada bir ekip kurmak gerekiyor, oradaki markaların radarına girebilmek gerekiyor.
Bir de rekabet de yoğun pazarlar tabii bunlar, değil mi yurt dışı pazarı?
Evet, oldukça yoğun ama biz rekabet konusunda şöyle farklılaşıyoruz. İşin temelini yapay zekaya alan tek influencer platformu biziz. Ülkemizde de. Yani bizim sektörümüzde evet çok fazla alternatif var. Birçok ajans bulunuyor. Bizim ilk günden beri hedefimiz Türkiye'den çıkmış, globale açılan bir teknoloji şirketi olmaktı. İşimizin temelinde de zaten ölçülebilir ve ölçeklenebilir bir teknoloji bulunduğu için özellikle yapay zeka ile de birlikte tüm süreci otomatize hale getirdiğimiz için rakiplerimizden ayrıştığımızı söyleyebilirim.
Yapay zeka demişken yapay zeka sizin için aslında bir dönüm noktası sayılabilecek bir teknoloji oldu. Peki şeyi de merak ediyorum. Teamfluencer'ın geçmişinde dönüm noktası diyebileceğimiz neler var? Mesela Nevzat Aydın desteği var galiba. Belki ondan biraz bahsedersin bize. Dönüm noktalarını merak ettim.
Tabii ki. Nevzat Aydın'dan yatırım almak bizim için kesinlikle bir dönüm noktası oldu.
Ne zaman yatırım almıştınız?
2024 yılında aldık. Nevzat Aydın zaten benim hep idolümdü. Çünkü hani çok iyi, çok başarılı bir girişimci olmasının yanı sıra bence Türkiye'de girişimcilik kültürünü insanlara sevdiren çok önemli bir örnek kendisi. Ve onunla birlikte bu yolda yürüyor olmak bize çok büyük bir motivasyon ve güç kaynağı oluyor.
Mentorluk da yaptı mı?
Evet, tabii ki. Yani o bizim için sadece bir yatırımcı değil, bir akıl hocası aynı zamanda. Aynı zamanda onun network'üyle de birlikte Teamfluencer'ın gelişimine de oldukça katkısı oldu ve bence bu yatırımla birlikte Teamfluencer'ı bir üst lige taşıdı diyebilirim.
Teamfluencer'dan bahsederken gözlerim parlıyor. Gerçekten çok severek yaptığım belli.
Gerçekten süper.
Peki 3 yıl, 5 yıl sonra nerede görüyorsun Teamfluencer'ı? Kendini nerede görüyorsun? Ne hayal ediyorsun?
5 yıl sonraki hedefim globalde influencer marketing dendiğinde ilk akla gelen platform olmak. Bunun için de emin adımlarla ilerliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Dilara. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Teamfluencer'a da sana da başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.